Audio Jungle. Audio Jungle.
Efendim Weazel News'ten hepinize iyi akşamlar. Bugün taksiciler bizi bizzat davet ettiler. Biliyorsunuz daha önce bir taksi haberi yapmıştık. Taksicilerin problemleri durdurak bilmiyor. Sürekli bir problemleri var. Şimdi yanımızda bir taksici beyefendi daha var. Bize röportaj için özel para ödedi. Kendisinin bazı büyük sorunları varmış. Onu dinleyeceğiz. Efendim, adınız soyadınız nedir?
Adım fakir, soyadım fukara.
Peki efendim, bugün kanalımıza başvurduğunuz röportaj için özel. Neler söylemek istiyorsunuz?
Evet.
Ne gibi sorunlarınız var?
Ya şimdi müşteri zar zor geliyor. Aylık aldığımız şurada 750 dolar yani şeyle aynı, işsizlik maaşıyla aynı. Azıcık taksi kullanalım. Trafiğimizi sıkıştırmayalım.
Efendim, vatandaşlar bir taraftan taksi bulamamaktan şikayet ediyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben her an aktifim. Beni her türlü bulurlar.
Çünkü geçen bir haberimiz vardı. Vatandaş dağda kalmış. Biz kurtardık efendim. Taksi yok diye isyan ediyordu.
Allah Allah. Bilmiyorum.
Peki efendim, taksiler kısa mesafeye gitmiyormuş. Vatandaşlardan şikayet var. Direksiyon değiştireceğiz biz diyorlarmış. Değişim var diyorlarmış.
Şöyle diyorum. Ben vatandaşların yanındayım. Şu an bu taksinin 20 dolarla başlaması bile benim için kötü bir şey. Ben istemiyorum. Gerekirse diyelim ki müşteriler geliyor bana işte param az. Şuradan şuraya nasıl gidersin diyor. Diyelim ki 200 dolar mı? Ben onu 50 dolara indiriyorum. Öyle söyleyeyim.
Anladım. Peki efendim, genelde Arap turistleri tercih ediyormuşsunuz.
Ben şehre geldiğimden beri Arap turist görmedim.
Genelde Arap ve Suriyeli turistleri alıyor taksiciler. Biz almıyor diyorlar.
Vallahi görmedim.
Peki efendim, bazı vatandaşlarsa taksilerin pis olduğundan ve taksicilerin eğitimsiz, cahil olduklarından şikayet ediyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Normal dolaşırken taksimi her yere çarparım ama bir sorun olmadığı sürece yolcu taşırken asla taksimi bir yere çarpmam.
Anlıyorum efendim.
Pis olduğuyla alakalı da ben her bir müşteride yeni taksi çıkarırım.
Başka anlıyorum. Peki başka bir şikayetiniz var mı?
Başka bir şikayetim yok.
Ha bu arada biliyorsunuz bu aralar bir sorun daha var. Virüs var. Bu virüse karşı nasıl önlem alıyorsunuz? Taksiniz hijyenli mi? Temiz mi?
Dediğim gibi demin her müşteriye ayrı ayrı taksi çıkartıyorum. O süreç içerisinde de şuradaki garajda elemanlarımız tarafından taksilerimiz dezenfekte ediliyor, yıkanıyor, temizleniyor.
Peki efendim bir de taksicilerin agresif olduğu, genelde hepsinin daha önceden hüküm giymiş, hapishaneden çıkmış insanlar olduğu yönünde bir söylenti var. Dolayısıyla çok kaba taksiciler diyor. Bir vatandaş bir keresinde bir taksiciyi döverek taksiden indirmiş.
Ben hiç hapse girmedim.
Sizin eğitim durumunuz nedir?
Şöyle oluyor.
Üniversite mezunu musunuz?
Benim bir şikayetim var.
Buyurun.
Ben lise mezunuyum. Şöyle söyleyeyim. Ben şu konuda mağdurum. Yanımda silah taşımak istemiyorum ama taşımak zorundayım. Günde iki kere artık ben taksi çağrılıp kaçırılmam günlük rutinim oldu. Artık günde iki kere kaçırılmadan duramıyorum. O kadar söyleyeyim. Lütfen artık beni kaçırmayın.
Evet sayın seyirciler, şu anda taksici Los Santos'a sesleniyor. Lütfen artık beni kaçırmayın diyor. Kaçırılmaktan iflahım kurudu diyor. Efendim başka bir şikayetiniz var mı taksiciler olarak? Şu an ses tellerinizde bir sıkıntı var galiba ama biz şöyle boğazınıza bir vurursanız.
Yok ama
Heh.
dediğim gibi günde iki defa kaçırılmak artık benim için akşam yemeğiyle kahvaltı gibi oldu. Ama artık kaçırılmaktan bıktım. Ne kadar hastaneye para ödeyeceğim ben? Zaten kazandığım 3 kuruş bir şey. Hayır, arada bir gönlü bol adamlar geliyor. Sağ olsun, isim vermeyeceğim. Geçen biri geldi, 200 liralık hesaba 25 bin dolar verdi.
Bayağı ensesi kalın bir insana denk gelmişsiniz o zaman.
Galiba.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Efendim
Ona buradan selamlar.
Weazel News'ten canlı yayındaydık. Sizler için taksicilerin mağduriyetlerini dinledik. Kaçırılmaktan korkuyorlar. Taksilerimiz temiz diyorlar. Müşteri arıyoruz diyorlar. Weazel News'ü takip etmeye devam edin efendim. Hepinize Weazel News'ten iyi sabahlar.
News. Breaking news. That's right. Weasel has exclusive HD 3D surround sound coverage.